Mısır piramitlerinin Türkiye'den kaçırıldığı ortaya çıkarılmış. Bu tip tarihi eser kaçakçılığı konusunda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi o konuda benim hiç bilgim olmayacak. Çünkü ben yurt dışından geldiğim için bilemeyeceğim, bir şey söyleyemeyeceğim.
Tarihi eserler çok değerlidir yani bence. Yani Türkiye'de kalması <laughs> daha iyidir bence yani. Yurt dışına kaçmasına, kaçırmalarına yani çok üzücü bir olay.
Bence o hiçbir şey değil. Yani niye kaçırıyorlar ki? Niye güvenlik yok? Bence daha Türkiye'de güvenliğin olması lazım.
Ne düşüneyim? İyi değil herhalde.
Çirkin bir şey tabii, ne düşüneceğim? Mısır piramitlerinin kaçırıldığını söylüyorsunuz değil mi? Tabii gereksiz yani, kaçırılmaması lazım.
Artık her şey günümüzde yolsuzluk olmuş. Çünkü biz eserlerimize sahip çıkmıyoruz. Bunlar da muhtemelen Avrupa'ya kaçırılarak dışarıda büyük bir fiyatla satılıyor.
Sizce Mısır piramitlerini nasıl kaldırıp kaçırmış olabilirler?
Bence herhalde bu olayı gümrükten bir bağlantısı olması lazım ki kaçırsınlar. Yoksa imkanı yok çıkacak. Avrupa'da biliyorsunuz ki öyle bir güvenlik önlemi var ki Türkiye dışında her yerde didik didik çantanız aranıyor veya başka türlü alarmlar var. Zannediyorum gümrükle bir bağlantısı olan kişilerin kaçırması lazım. Herhalde bu muhtemelen havaalanından veya karayoluyla muhtemelen olmuş olabilir.
Kötü bir şey yani. Kabul edilecek bir şey değil. Bu tür işlemleri yapan kişilerin kötü şekilde cezalandırılmasını isterim.
Olaya ilmi açıdan baktığınızda zaten Türkiye'de her türlü kaçakçılık var. Açık konuşmak lazım değil mi? Türkiye'de zaten denetim mekanizması çalışmıyor. Bir. İkincisi, Türkiye'de herkes başlı başına bir kanun. Kanunlar yetersiz. Daha iyi, daha iyi yıpratıcı kanunlar olmalı. Bence bu büyük bir şebeke olayı. Şöyle, yani tek bir kişi bunu yapamaz. Çeşitli şeyler altında Avrupa'ya gidiliyor. Mesela özellikle pasaportlar alınıyor. Sahte pasaportlar düzenleniyor bu şekilde.
Peki nasıl taşınmış olabilir sizce piramitler?
Piramitler. Piramitler bana kalırsa büyük ihtimalle deniz yoluyla.
Peki sizin mesleğiniz ne?
Tarih öğretmeniyim ben. Tarih öğretmeniyim.